Şafak vakti düşirem ben çöllere bala çöllere bala çöllere. Çöllere bala çöllere. Kükremiş aslan görirem, kan yiyen sırtlan görirem, dalgalı umman görirem, cin görirem, can görirem, mezarda hortlak görirem, bin türlü tufan görirem, kulli biyaban görirem, korkmirem, korkmirem bala korkmirem. Ay balam, bu korkmamazlığım ile, bu korkmamazlığım ile, vallahi bala billahi bala tillahi bala, nerede bir yobaz görirem, nerede bir softa görirem, nerede bir molla görirem, korkirem bala korkirem bala korkirem. Dalgalı fikirlerinden, riyakar zikirlerinden, korkirem bala.